Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizisi Kalp Yarası'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, dün akşam Kalp Yarası maalesef final yaptı. Fakat setten kalma yepyeni kamera arkası paylaşımlar gelmekte devam ediyor. Oyuncularımız birbirinden güzel set görüntülerini dün ve bugün paylaşmaya başladı bile. Onu da belirtelim ki Kalp Yarası oyuncuları dün akşam final bölümü birlikte izlediler. İşte sizler için dün akşamdan kalma en güzel kareler. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.